Gittiler Türkiye'ye. Onda orada kaldılar. Kimi bunu? Benim babam dört kardeş idi. Anasıyla da iki kardeş burada kaldı. Babasıyla da iki oraya gittiler hocalar. Orada siper aldılar. Onda öldürmüyorlar. Hocalar öldürmüyor. Bunu da öldürüyorlar. Kimisi de o zaman serbest idi. Yollar açıldı.
He.
Gidip gelmek serbest idi.
Biz Sinop'tan geliyoruz. Sinopluyuz.
Nereden?
Sinop.
Sinop.
Sinop Gürcüsü.
Evet.
Sinop, Samsun, Sinop, Kastamonu.
Batum'dan Sinop'a gelmişler. Bizim dedelerin mezarı var. Mezarında yazıyor. 1800 ne tarihinde Batum'dan Sinop'a muhacir olan işte ismi yazıyor. Yürüyerek gelmişler atlarla, arabalarla artık neyse.
Gemilerle
Gemilerle getirmişler bizimkileri.
O zaman çok burada Türkler vardılar, çok burada yaşıyorlar yani vatandaş olmuşlar, bizimkiler de orada. Biz bunda 3 milyon, 6 milyon onda.
Evet.
Bo.
Bizim Gürcistan 3 milyon, 6 milyon Türkiye'de yaşıyor.
Tabii.
Türkiye'dekilerin hepsi
Bizim millet 6 milyon.
Evet. Evet.
Türkiye'de.
Türkiye'de. Türkiye Türkiye değil ama onda çok. Azerler var, şeyler var, Kurtlar, 15 milyon Kurtlardı.
Evet.
Evet.
Her nasiye var.
Her milletten var.
Ermeniler var. Ermeniler, he, her hepsi var.
Ermeniler, Rumlar,
Rus da var.
Ruslar. Güzel.
Çinler var.
Onun için 85 milyon onun için.
Evet.
Evet. Çok gelen var.
Doğru.
Hangi köylerden imişler?
Bunlar İstanbul'dandırlar.
Ha?
İstanbul.
Bunda Nateşevler.
Bunda Abu Kırnati.
Kırnati. Kırnati, Maradidi.
Maradidi, Kırnat. Bunlar yakın burada.
Evet.
Kırnat'ta he.
He, Maradidi, Kırnat.
Bizimki de mi öyle Tanju?
Bizimkiler
Kırnati de vardı.
Kırnat Türkiye'de yakındır.
Ha, he, yakın.
Hı hı.
Türkiye'de yakın.
Sınırda.
He, sınırda.
Hudut.
Hudut.
Gürcüce niye bilmezsiniz?
Gürcüce ben az biliyorum. Sokavitsi.
Benim babam okula gidene kadar Türkçe bilmiyormuş. Ama şimdi Gürcüce unuttu.
Unutmayacak. Senin ismin, senin soy ismin, dilin unutmayacak.
Evet ama işte
Şeyi bilmiyoruz. Gürcüce soy ismimizi bilmiyoruz.
Türkiye'de ilk başta yasaklamışlar yani. Konuşmak serbest değil yani. İlk başta.
Türkiye'de kim yaşıyorsa pasaportta da Türk yazıyor.
Evet.
Bizde öyle yok.
Hı hı.
Türk'ü Türk yazıyor, Azeri'dir, Azeri yazıyor, Gürcü, Gürcü.
Evet.
Bizde öyle yok. Sizde hepsi Türk yazılıyor. Öyle değil mi? Hem Atatürk şey etti de o kanunla.
Benim duyduğuma göre mesela Artvin'de vardı tanıdık Gürcü. Okula giderken Gürcüce konuşurlarsa dövüyorlarmış veya kızıyorlarmış. Aha. Onun için unutmuşlar.
Siz hiç onlarla tanışmadınız, akrabalarıyla hala gitmediniz mi? Bilmezsiniz değil mi?
Yok, biz bilmiyoruz. Bizim dedelerimiz bilmiyor.
Sizin o soy ismiyle o Kinnata Marat'ta bulabilirsiniz onu.
Evet.
Ha burada otobüse binersiniz, Kinnata çıkarsınız.
Ben gittim oraya.
Soy ismini bilmiyoruz.
Ben biliyorum işte.
Ha, biliyor musun?
Bizimkisi belli.
Ondan sorarsınız, o soy ismini sorarsınız.
Abeslamidze.
Kimdir o soy ismi, eski soy ismiler. Gene de var.
Evet.
Ondan bulursunuz.
Bizde bizimki Hacı Alioğlu, Mustafaoğlu.
Hacı Ha.
Mustafa.
Ondan kolay bulursunuz.
Hmm.
Bizim gitmek gelmemiz var. Çoğdan, bir çoğdan. Hala sınır açıktı gibi ben o zaman gittim geldim.
Bizim bir tane Ordu var. Ordu şehri.
Bilirim orada.
Orada bir tane adam buldu bizi Sinop'ta. Dedi ki bizim dedelerimiz üç kardeşmiş.
Hı.
İşte gemiye bindirmişler Batum'dan. Birisini Ordu'da indirmişler. Birini Sinop'ta, birini Bursa'da.
Ha.
Birbirlerine haberleri yokmuş. Yani bu son zamanlarda işte araştırmışlar falan. Öyle bulmuş şey birbirlerini.
Böyle arayacaksın.
İşte evet.
Senin akraban arayacaksın.
Ama işte o zaman da fakirlik mi vardı artık? Para yok, bir şey yoktu.
Öyleydi.
Onun için herhalde araştıramadılar yani.
Şimdi otobüsler var, hava var.
Evet, internet var.
O şey o zaman yok idi. Yaya geziyorlar.
Evet.
Türkler söylüyorlar, hep biz ayağıyla yaya giderdik, Batum'da çalışıyorduk, para getirirdi, öyle yaşıyorduk.